Başıma üç sabun sürüp beni yıkadın. Bu rüyayı kime anlattımsa dediler Hüsniye seni seviyor. Doğru mu Hüsniye? Beni seviyor musun?
Peşimi bırak. Seni sevdiğim falan yok.
Rüyaya bakılırsa seviyorsun.
Ben de geçen akşam seni rüyamda kesiyordum.
Aa, rüyada adam kesmek nişandır. Nişanı nerede istersiniz Hüsniye? Hangi düğün salonunda?
Lütfen peşimi bırakın, bir gören olacak. Sonra bana ne derler?
Hüsnü'nün yavuklusu derler.
Durağa geliyoruz, yanımdan çekilin.
Çekilmem, sen nereye ben oraya. Hüsniye, söyle bakalım isimlerimiz niye aynı? Benimki Hüsnü, seninki Hüsniye. Ben söyleyeyim. Çünkü sen annenin karnındayken bana nasiplenmişsin. Onun için ismini Hüsniye koymuşlar. Sen benimle böyle konuşmazsan ben kara sevdadan verem olurum Hüsniye. Ne bakıyorsun lan? Affedersin.
Arkadaş sende verem olacak surat yok.
Benden iyi mi bileceksin? Bak suratım sapsarı.
Senin suratın hastalıktan sarı değil, üşümüşsün ondan sararmış.
Ulan sen doktor musun? Eğer bu kızla aram bozulursa senin yüzünden olacak. Ben de seni o zaman fıtık ameliyatı yaparım. Fıtığını da sana yediririm. Kaçarsın değil mi inek? Hüsniye, bana bak. Şimdi... Hüsniye. Hüsniye.